Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bal bir şeyleri uçurma oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun zamandır video atıyorum. Birkaç gündür atıyorum ve hiç like ve hiç abone gelmiyor. Lütfen lütfen like atıp abone olun. Ve eğer fazla like, abone olursanız veya like atarsanız artık canlı yayınlara da başlayabiliriz. Yani böylece sohbet muhabbet edebiliriz. Neyse şöyle böyle balonlarımızı koyuyoruz. Burada bire basıyoruz. Buradan balonlarımızı koyuyoruz ve bu balonlar uçuruyor bunları. Şöyle koyalım. Hatta göstereyim, bunlar birazdan uçar.
Dinlenme. Evet, iki tane
Aa, bunlara böyle fazla fazla koymamız gerekiyor. Öyle koyalım fazla fazla.
Bir nevi azot veriyor yani dinlenme.
Öyle. Böyle sınırsız derece sınırsız koyabiliyoruz diye biliyorum.
Güzel. Hayvan yani şey güzel. Azot, fosfor,
Şöyle her şeyi uçuruyoruz. Hatta burada wins kasıyoruz. Nereden kasıyoruz bilmiyorum.
yedi yetmiş dokuz
Ama neyse. Burayı uçuramıyor muyuz?
azot hava gübresi. Yani bir insanda
Orayı uçurmak için bayağı istiyor ya.
şu anda
Ama hadi deneyelim be. <laughs> Neden olmasın ki, deneyelim.
ben onların azotunu gübre azot, anladın mı? Azot
Öğrenmenin yaşı yoktur arkadaşlar.
Mantar yapıyor.
Şöyle uçurucu, uçurdukça da para kazanıyoruz. O oluyor. Yapıyoruz.
Mesela azot aynı zamanda yani bitkinin gelişimi, fosfor çiçeklenmesi, açması.
Olmuyor. Yapamıyoruz.
Hani sen gübre ver gübre ver biberler diyorsun ya.
Kaydıra uçurabiliyor muyuz? Evet.
Biberler yukarı kalkıyor
Burada yirmi kaymış. Bir deneyelim. Aynı yere beş yüz tane balon balon koyacağım.
Bir tane on kilo. Biberler değişti gördün mü?
Şöyle.
Gördün mü biberler değişti?
Şöyle şu taraflara da koyalım da rahat rahat uçabilsin yani. Ha, bunları yapamıyoruz. Şu pizzaları yapalım o zaman. Pizza yapalım. Şöyle. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak abi.
Aynen. Şeyler
<laughs> Pizza uçuyor. <laughs> Nasıl nasıl? Bunları da koyalım. Bunları da koyalım şöyle. Hepsini koyalım bugün. Her şeyi uçuracağım. Değdim her tıkladığım şeye uçuracağım. Anam. Kamera, kamera bozuldu. Arkadaşlar. Kamera gerçek. Ya benim şu kamera sorununu bir düzeltmem lazım. Kamera sorunumuz var. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ya kamera sorunu var da bizde bir tık. Kamera sorunu var. Ona siz aldırış etmeyin ya.
Bir de bak koca kanalı serin diye nasıl yapıyorlar
O sıkıntı değil. Şu, şu topu da uçuralım.
Köpekler serin diye bile
Bayağı bir bin paramız olmuş.
Tavuk açmamış ya.
Neredeyse bin buçuk.
Serin diye köpeklere
Şimdi şununla bir uçuralım bize. Yine para gelsin, şöyle koyalım. Şöyle uçsun. Bedava kod
Çok deliler ya. Kaç yıl bir şey ya. Ben var yok tamam.
Live Leak Coins. Ne upgrade? Evet. Burada balonumuzun gücü. Şöyle verdim. Artık balonumuz daha da güçlü. Tamam. Hani evet. Da güçlü. Şöyle yapbozları falan uçuralım. Şöyle uçuralım arkadaşlar. Şu full şuraya koyacağım ya. Yamuk uçacak mı bakacağım. Ha, bunu uçuramayız bunu. Ağacı. Ağacı belki. Ağacı belki.
Fareleri yiyor diyor.
A ağacı uçuruyor.
Fareler
Arkadaşlar. Ağaç gidiyor ağaç. Ağacı hala buna koyuyorum.
Ondan belli bu fareden çıkarmak için. Belli mi olur?
Herhalde birisi balonundan koydu. Şöyle koyalım bunu. Ya ben böyle. O bunu bilen her şeyi kaldırabiliyoruz. Her şeyi. O zaman arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Sizin canınız sıkılmasın. Aa baba baba. Ben de bunu merak ediyorum. Bekle. Bir çıkacağım. Heh.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Sonsuza kadar <laughs> gidiyorum. Ben böyle böyle para kasacağım sonsuza dek. İnşallah yok olmaz ya. <laughs> Hala gidiyor. Arkadaşlar hala çıkıyoruz ya. <laughs> Hala bitmedi. Oha, baksanıza bir, iki, üç. Sayamıyorum. Çok fazla adam var. Şuraları da koyarım. Denge sallayalım, denge. Hala uçuyoruz burada. Hala da para geliyor. Titan var. Normal var. Şöyle. Buradan biraz balonlarımızı güçlendirelim. Şöyle biraz da güçlendirdik. Şöyle. Artık bayağı güçlü balonlarımız. Şöyle full ortaya koysam dengesi. Abo düşecek gibi. Oradan düş, düşsem ölür müyüm acaba? Şöyle yanlara falan her yere koyalım şöyle balonlarımızdan. Bak şuraya çok fazla koyacağım. Ya. Ben gidebilir miyim acaba? Ama full bak, full buraya koyacağım. Full buraya. Full buraya koyacağım. <laughs> Çok fazla koyuyorum diğer balonlar gidiyor. Full burası uçuyor. Artık uçmuyoruz sanırım. Abo! <laughs> Gidiyoruz. Oo! Uzaya mı çıkıyoruz? Uzaya çıktıkça herhalde para para geliyor. Evet, yeni anladık. Bir de bunu şu hangisini bilelim? Bence bu kasaları bizi tutar abi ya. Aa, biz bunlarla gideriz böyle arkadaşlar. Gideriz de sekiz K biraz fazla değil mi ya? Neyse yaparız yaparız. Full koyacağım böyle. Uçalım ya, biraz uçalım. Canım sıkılıyor benim burada. Deli gibi <laughs> tıklıyorum. Acaba şu büyük şeyi kaldırabilir miyiz? Bence kaldıramayız ya. Etrafımız balonlarla çevirelim.
Abi uçuyoruz ya. Acaba full buraya koysam bana hiçbir şey olmaz çünkü oturduğumuz için. Full buraya koyacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Ha, Vince yukarıya çıkarak anladım. Ama sıfırlanıyor muyuz? Arkadaşlar sıfırlanıyorsak sıkıntı yani. Sıfırlanıyorsak sıkıntı. Şaka. Balonlar tek tek gitseydi şu anda. Abi kahvesi görüyoruz. Bir bir. İki buçukta iki tane var. E ben iki tane bir yaparım, iki tane yer. Buçuk buçuk yapmam. Yani. <laughs> Daha iyi olur. Bayağı uçtuk. Bayağı yüksekteyiz. Ay çıktık şu anda. Daha fazla gidiyoruz. İkiye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar ben ikiye yaklaşayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar bir buçuk K'ya geliyoruz. Bir buçuk K'da bize wins gelebilir. Belki gelebilir. Gelecek mi bakalım. Geçtik, gelmedi. Evet arkadaşlar iki K wins'e yaklaştık. Şimdi şöyle gidelim. Artık yeri göremiyorum yani. Bir de yeni balon aldım ama şuradan şuradan yeni balon aldım ama çıkmadı. Herhalde böyle sıra sıra gitmemiz gerekiyor. Mesela bunu alsam oluyor mu? Olmadı. Neyse şöyle iki K Wins'e de geldik. Şöyle biraz balonlarımızı güçlendirelim.
Neyse. Şöyle gidelim artık. Çıkış yapalım. Artık bitirelim. Videonun da bu kadar uzun olmasını istemiyorsun. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olur abone olup like atın. Abone olup like atarsanız canlı yayın açabilirim. Canlı yayın açmak istiyorum. Lütfen. Canlı yayın açmak istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Uzun süre yine hatırlatıyorum. Uzun süredir video atıyorum ama hiç kimse kanala like atıp abone olmuyor. Yüzlerce yüzlerce kişi daha izliyor benim videolarımı. Ama şu an bir tanesi bile like atmadı, kanala abone olmadı. Diğerleri de zaten diğerleri de benim yakınlarım atanlar. Atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Artık videoyu bitireyim. Görüşürüz. Bye bye.